Merhabalar gençler. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Acil yayınlar 11. sınıf Matematik Soru Tipi Bankası'nda parabol tiplerinin son bölümüyle karşınızdayız. 13, 14, 15. tip. Tekrar söylüyorum, 12. tip iki defa yazıldığı için 1. ve 2. basımda bu şekildedir. İkinci basımdan sonra kitaplarda düzelecektir. 12. tipten sonra 13. tip var. 12. tipin ikinci bölümüne 13, 13'e 14, 14'e 15 yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada tepe noktası belli olan parabolün denklemini bahsetmiş. Şimdi burada şöyle bir mantık kuracağım sizler için. Şimdi bakın düşünün. Şöyle bir parabol olsaydı bu R, Y 0 noktasında tepe noktası. Bu tam kare bir ifade olacaktı. Yani fx ne olacaktı? X eksi r'nin karesi. Ne? A çarpı. Sen bu parabolü k kadar yukarı çıkartırsan, şöyle yaparsan tepe noktası, o zaman ne olacaktır? R'ye k. Ben ne yaptım bu parabolü? K kadar öteledim. O zaman bu ikinci maviyle çizdiğim gx ifadesi a çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Aslında burada k var ama ne olarak gözüküyor k? 0 olarak gözüküyor. İşte tepe noktası verilen parabolün denklemini bu mantıkla yazıyoruz arkadaşlar. Burada da aynı şekilde yukarıda verilen parabolün tepe noktası t'dir. 1'e eksi 2 gördüğünüz gibi. Buna göre fx parabolünün denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k olarak yazdık. Buradan a, r'miz zaten 1, k'mız da ne olacak? Eksi 2 olacak. A çarpı x eksi 1'in karesi eksi 2. İşte gene bana bunlar dışında bir nokta veriyor. İstediği nokta kök de olabilir bu sefer, fark etmez. 0'a eksi 5 noktasını vermiş. Yazıyoruz. Eksi 5 eşittir. A çarpı 0 yazdığımızda 1 eksi 2. Bunu bu tarafa atarsak eksi 3 eşittir A. O zaman senin fx'in eksi 3 çarpı x eksi 1'in karesi eksi 2 olmuş olacak. Buradan da doğru cevap A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Bakın mantık ötelemeden geliyor sadece. Ötelediğin zaman k kadar yukarı veya k kadar aşağı ötelediğin zaman x ekseninden sadece o sayıyı ne yapıyorduk? Ekliyorduk. Evet, soru 2. İkinci sorumuzda yukarı tepe noktası 0'a eksi 4 olan y eşittir fx parabolü verilmiştir. Buna göre fx kaçtır? Şimdi tepe noktası 0 ise burası kök 8 ise burası da eksi kök 8 olur. Buradan da gidersin yani. Bir önceki maddeden 12. tipten de gidebilirsin. Ama ben ne yapacağım? Yine a çarpı x eksi r'nin karesi artı k yapacağım. 0 eksi 4'müş zaten. Fx burada a çarpı x eksi 0'ın karesi, yani x kare, r'si 0 çünkü. Eksi 4 olarak yazacağım. Kök 8'e 0 bunu sağlıyor. Kök 8'e 0. O zaman 0 eşittir. A çarpı kök 8'in karesi 8 eksi 4. At buraya. 4 eşittir 8a'dan. Her taraf 8'e böldüğünde 4 bölü 8. Yani a ne gelmiş olacak? 1 bölü 2. Senin fx'in 1 bölü 2 x kare eksi 4 geldi. Senden f2 istiyor.
1 bölü 2 çarpı 2'nin karesi eksi 4'ten 4 bölü 2'den 2. 2 eksi 4'ten eksi 2. Doğru cevabımız ne olacaktır? C seçeneği olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. Soru 3. Aşağıda bir kısmı doğrusal bir kısmı parabol şeklinde olan bir kaykay pistinin önden görünümü verilmiştir. Buna göre kaykay pistinin parabol olan kısmının denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bu 5'e 0 noktası bizim tepe noktamız. O halde 5'e 0 y eşittir a çarpı x eksi 5'in karesi artı 0. Yani bu direkt y eşittir a çarpı x eksi 5'in karesi. 1 kaça gidiyor arkadaşlar? 4'e gidiyor. Burada B noktası kaça kaç? 1'e 4 noktası. Bunu sağlayacaktır. Yerine yazalım. 4 eşittir a çarpı 1 yazdığımızda ne olacak? Eksi 4'ün karesi mi geliyor? 16 gelecek. A da her tarafı 16'ya böldüğümüzde şöyle bunlar gidince 1 bölü 4 gelmiş oldu. O zaman ne yapacağız? Y eşittir 1 bölü 4 çarpı x eksi 5'in karesi 4y eşittir x eksi 5'in karesi olarak da ne yapabilirsin burada? Söyleyebilirsin. Yani C seçeneği diyebilirsin. Ve 13. tipteki son sorumuz. Aşağıda fx parabolünün grafiği verilmiştir. İki tane OA uzunluğu AB uzunluğu eşit olduğuna göre OABC dikdörtgen alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi OA'ya K dersek AB 2K, yani bu K'ya 2K noktası parabolü sağlıyor. Ben parabolün denklemi bulayım o zaman. Tepe noktamız 4. Y eşittir bu A çarpı x eksi 4'ün karesi. Çünkü K'sı 0. 0, 16 sağlıyor burayı. 16 eşittir. A çarpı 16 yapar. A da 1 geldi. O zaman fx direkt x eksi 4'ün nesi gelecek? Karesi gelmiş olacak. Şimdi K 2K bunu sağlıyorsa x gördüğüm yere K, y gördüğüm yere 2K yazarsam 2K eşittir. K eksi 4'ün nesi gelmiş oldu? Karesi. Açacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. K'yı bulmak zorundayız. 2K eşittir. K kare eksi çarpımları 2 katı 8K artı 16 olarak geldi. K kare bunu bu tarafa atarsak eksi 10K artı 16 eşittir 0. K'ya K eksi 8'e eksi 2'den K eksi 8 çarpı K eksi 2 sıfırdan K'ya 8 olur ya da 2 olur. Ki 8 olma ihtimali bu sisteme göre 4'ten büyük olamazlar. Burası 2. O zaman burası 4 gelecek. Dikdörtgeni çizdiğinde burası 2, burası 4 ise 2 çarpı 4'ten 8 alanımız A seçeneğindeki doğru cevap olacaktır diyoruz. Ve arkadaşlar bu şekilde de tepe noktası bilinen parabolün denklem sistemini sizlere göstermiş olduk. Şimdi gelelim 14. tipe. Bu arkadaşlar kitaplarınızda 13 olarak gözükebilir. Bu kaçıncı tip olacakmış? 14. tip olacak diyoruz.
Şimdi parabol ile doğrunun birbirine göre durumları derken zaten 3 durumda bulunabiliyorlar. Birinci durum doğru parabolü iki noktada kesebiliyor. İkinci durum doğru parabolü teğet olabiliyor. Üçüncü durum doğru parabolü kesmiyor. Şimdi senin parabol denklemi zaten y eşittir ax kare artı bx artı c. Doğru denkleminde mx artı n tipinde olacak. Bunlar da ortak çözüm yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani sistemi ax kare artı bx artı c eşittir mx artı n yapıyorsunuz. Bunları bu tarafa atıyorsunuz. Ax kare artı x parantezinde b eksi m c eksi n eşittir 0 şeklinde bir ikinci derece denklem yapıyorsunuz. Burada birinci durumda iki tane ortak kök olduğu için bu sistemin, şu sistemin deltası sıfırdan büyük oluyor. Sonra burada tek bir kök olduğu için burada delta sıfır eşit oluyor. Burada kök olmadığı için delta sıfırdan küçük oluyor. Yani ortak çözüm yaptığınız sistemi ne yapıyorsunuz? Deltasına göre değerlendiriyorsunuz. İlk sorumuza bakalım. Y eşittir x kare eksi x eksi 3 parabolü ile y eşittir x artı 5 doğrusu veriliyor. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Şimdi hemen parabol ile doğrunun kesim noktasının koordinatları toplamı 13'tür. Eşitliyoruz. Atıyoruz sol tarafa. Eksi 8. Ayrılabiliyor. Eksi 4'e artı 2. X eksi 4 çarpı x artı 2 sıfırdan. X'imiz burada bunu 0 yapan sayı 4. Diğerinde eksi 2. Şimdi 4'ü yerine yazdığımızda y'miz 9 geliyor. İstediğiniz yerde yazabilirsiniz. Ama şunu da yazmak daha basit. Eksi 2 yerine yazdığımızda da 3 geliyor. Şimdi parabolle doğrunun kesim noktasının demiş. Burada iki tane kesim noktası var. Burada bir tanesi 4'e 9, bir tanesi de eksi 2'ye 3. 4'e 9'un toplamı 13'ü veriyor. Yani doğru. Bir tanesi için söyleyebiliriz bunda. Parabolle doğrunun kesim noktaları arasında kalan doğru parçasının orta noktasının ordinatı 6'dır demiş. Ya bunun birinin 3, birinin 9 olduğuna göre orta noktayı nasıl buluyorduk? 3 ile 9'u toplayıp 2'ye böldüğümüzde 6. Bu da doğru. Kesim noktaları arasındaki uzaklık 6 karekök 2 birimdir demiş. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken iki nokta arası uzaklık kullanacağız. Birine A diyelim. Kaça kaç? 4'e 9. Diğerine B diyelim. Eksi 2'ye 3. AB uzunluğunu bulacağız arkadaşlar. 4 ile eksi 2 arasında 6 birim var. 9 ile 3 arasında da 6 birim var. O da 36, 36, 72 yapar. AB de 36 çarpı 2'den 6 kök 2 geliyor. Hepsi doğrudur diyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi ilk maddede iki tane kesim noktası var ama bir tanesinin toplamı 13 yaptığı için doğru olarak kabul ettik. Soru 2. Burada 8 soru var. K bir gerçel sayı olmak üzere fx eşittir x kare eksi 4x parabolün tepe noktası ile y eşittir k doğrusu arasındaki uzaklık 7 birimdir. Buna göre k'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Şimdi parabolün tepe noktası dediğimiz yer.
Bunun R'si eksi B bölü 2A'dan A'mız 1, B'miz eksi 4. Yazarsak eksi eksi 4 bölü 2'den 2. O zaman 2'yi yerine yazalım. F2 2'nin karesi eksi 4 çarpı 2'den 4 eksi 8'den eksi 4. Tepe noktam 2'ye eksi 4. Şimdi hemen şöyle bir parabol çizelim. Zaten 0 ve 4'ten geçecek. Bunu çarpanlarına ayırabiliyoruz direkt olarak. Şöyle bir parabol. Yani çizersek daha rahat görürüz gibi. 0 ve 4'ten geçecek. Tepe noktası 2 tam ortasında. Şurada da eksi 4 var. Şöyle bir parabolümüz var bizim şimdi. Şöyle. Tamam. Şimdi y eşittir k doğrusu uzaklık 7 birim. Şimdi bu uzaklık üst tarafta da olabilir. Alt tarafta da olabilir. Şimdi ne yapacağız bundan sonra? Yani bu 7 birim ya yukarı çıkacağız. 7 birim aşağı ineceğiz. Şöyle. O zaman burada k 7 birim aşağı inersek eksi 11. 7 birim yukarı çıkarsak 3 olabilir. Bunların toplamını istemiş. 3 ile eksi 11'i topladığımızda ne gelmiş olacak? Eksi 8. Doğru cevap Denizli olacağını söyleriz. Yani ya şöyle bir doğru olacak ya da şöyle bir doğru olacak. Aradaki mesafeler kaç birim olmak zorunda? 7'şer birim olmak zorunda. Sadece y'yi bakıyorsunuz. Dikkat edin. Soru 3. Y eşittir ax eksi 4 doğrusu y eşittir 3x kare eksi 1 parabolüne teğet olduğuna göre a'nın alacağı değerlerin çarpımı. Parabol teğet ise ortak çözümün diskriminantı 0 olmak zorunda. 3x kare eksi 1 eşittir ax eksi 4'ten atarsak 3x kare eksi ax bu artı 4 olarak geçer, artı 3 olur. Bunun diskriminantının 0 olması gerekiyor. Diskriminantta b kare, b'nin olduğu yerde a var. Yani a kare eksi 4 çarpı 3 çarpı 3'ün 0 olması lazım. A kare eksi 36 sıfırdan, a kare buradan 36 gelir. A ya 6 ya da eksi 6 olmak zorunda. Bunları çarptığımızda da cevabın eksi 36 yani B seçeneği geldiğini söylemiş oluruz. Soru 4. Fx eşittir x kare eksi 3x artı 1 parabolünün orijinden geçen teğetlerinden birinin denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bir doğru orijinden geçiyorsa bu parabol. Şöyle parabol. Şöyle teğet olacak ve bu da orijinden geçecek. Biz orijinden geçen doğrulara y eşittir mx deriz. Çünkü bunlar da n sıfırdır. O zaman x kare eksi 3x artı 1 eşittir mx yaptığımızda mx'i sol tarafa gönderdiğimizde x kare eksi 3x eksi mx artı 1 eşittir 0 olur. İşte bu sistemin deltası teğet olduğundan dolayı 0 olmak zorundadır. O zaman şunu toparlayalım. Eksi x parantezinde 3 artı m artı 1. Diskriminant neydi? B kare eksi 4ac. Hangi sistemler için tabii ki ax kare artı bx artı c için. Şimdi b'miz 3 artı m. Eksi veya artı olmasının bir önemi yok. Çünkü kare var burada fark ettiysen.
3 artı m'in karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 1'in 0 olması lazım. 3 artı m'in karesi, bak burası eksi 4. Açmıyorum 3 artı m'i, dikkat et. 4'e eşit olacak. 4 de kimin karesi demek? 2'nin karesi demek. O zaman 3 artı m ya 2 olabilir. 3 artı m eksi 2 olabilir. M buradan eksi 1 ya da eksi 5 olacak. O zaman benim doğrulardan biri eksi x, diğeri de eksi 5x olmak zorunda. Doğru cevap da eksi 5x olaraktan B seçeneğinde olduğunu görüyorum. Mükemmel bir soru. Soru 5. Y eşittir 3x kare artı x eksi a parabolü ile y eşittir x eksi 2 doğrusu kesişmediğine göre a'nın en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Kesişmiyorlarsa ortak çözümün deltası sıfırdan ne olmak zorunda? Küçük olmak zorundaydı. Anlattık. X'ler gitti zaten. Şunlar. 3x kare eksi a artı 2 0. Bunun diskriminantı sıfırdan ne olacak? Küçük olacak. Şimdi b yok. B kare sıfırın karesi eksi 4 çarpı 3 çarpı eksi a artı 2 sıfırdan küçük olacaklar. Eksi 12 çarpı eksi a artı 2 sıfırdan küçük olacak. 12a eksi 24 sıfırdan küçük olacak. 12a 24'ten küçük olacak. Her tarafı 12'ye böldüğünde a 2'den küçük olmak zorunda. Burada a x karenin katsayısı değil. Buna dikkat et. Çünkü x karenin katsayısı olursa sıfırdan farklı bir sayı olması gerekiyor. A 2'den küçük olduğundan dolayı doğru cevap, bunu nasıl gösteririm? Eksi sonsuzla 2 aralığında doğru cevabın B seçeneği olduğunu söylemiş olurum. Soru 6. Fx eşittir x kare artı 2ax artı a kare artı 2a parabolü ile y eşittir 4 doğrusu kesişmediğine göre a'nın en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapacağız? Ortak çözüm yaptığımızda delta negatif olacak. X kare artı 2ax a kare artı 2a eşittir 4. Atıyoruz bunu bu tarafa. X kare artı 2ax artı a kare artı 2a eksi 4 0 olacak. Bunun diskriminantı sıfırdan küçük olacak. Burası b, burası c. Burada da 1 var. Bu a. B kare 2a'nın karesi eksi 4 çarpı a kare artı 2a eksi 4 çarpı 1'in sıfırdan küçük olması gerekiyor. 2a'nın karesi 4a kare eksi 4'ü dağıtalım. Eksi 4a kare eksi 8a artı 16 sıfırdan küçük. Güzel geldi bak. 16 küçüktür 8a'dan. Her tarafı 8'e böldüğümüzde buradan 2 küçüktür a, yani a büyüktür 2 gelmek zorunda. O da doğru cevabın E seçeneği 2 ile sonsuz aralığı olduğunu bana söylemiş olacak. 7. sorumuza devam edelim. Aşağıda aynı gün dikilen iki bitkiden A bitkisi bir günde 7 cm büyümüştür. B bitkisinin büyümesini temsil eden grafiğin denklemi y eşittir 10x eksi x kare olduğuna göre bitkilerin kaçıncı gündeki boyları birbirine eşit olur demiş. Yani ne yapacağız, bunları birbirine eşitleyeceğiz ama A bitkisinin denklemini bulacağız. A orijinden geçen bir doğru olduğu için y eşittir mx tipinde olacak. Eğim şurası, burası 7, burası 1 olduğu için bu direkt olarak y eşittir 7x olmuş olacak. Yani 7x eşittir 10x eksi x kare olarak geldi karşımıza. Bunları eşitleyeceğiz ki burada ortak bir yerde eşitlenmiş bunlar. X istiyor bizden. 7x'i bu tarafa atarsam hepsini sol tarafa atalım. X kare pozitif seviyorum ben. X kare eksi 3x eşittir 0 olacak. X parantezinde x eksi 3 sıfırdan x 0. Evet doğru. Bir de x eşittir 3. Demek ki burada kaçıncı günde boyları eşit olacakmış? Üçüncü günde boyları eşit olacakmış diyoruz. Burada en önemli şey ipucu A bitkisinin doğrusal bir fonksiyon olması ve doğrusal fonksiyon orijinden geçen doğrusal fonksiyonların y eşittir mx tarzında olması. M de eğim zaten biliyorsunuz. Ve 14. tipin son sorusu. 8. sorumuzda aşağıda y eşittir x kare eksi 4 parabolü ile y eşittir 3x artı 6 doğrusunun grafikleri verilmiştir. Buna göre boyalı AOB üçgen alanı kaç birim karedir demiş. Ortak noktalar bizim için burası kök zaten, bu direkt belli ama eşitleyelim. X kare eksi 4 eşittir 3x artı 6. Atalım hepsini sol tarafa. X kare eksi 3x eksi 10 eşittir 0 olsun. X'e x, eksi 5'e artı 2. X eksi 5 çarpı x artı 2 eşittir 0'dan. Birinciyi 0 yapan sayı 5 ki burasıdır. Burası 5. İkinciyi 0 yapan sayı eksi 2. O da burasıdır. Yani şurası eksi 2. 5'in gittiği yeri bulursam yüksekliği bulurum. Zaten bu geniş açılı bir üçgen fark ettiyseniz. Burada 5'i yerine yazdığımda ister burada yaz ister burada yaz fark etmez. Bak burada yazarsan 21. Burada da yazarsan y eşittir 3 çarpı 5 artı 6'dan 21 gelir. Yani şurası 21. Benim yüksekliğim 21. Tabanım 2. O zaman 21 çarpı 2 bölü 2'den alanım ne gelmiş olacak? 21 birim kare. Doğru cevap deniz seçeneği olarak karşımıza gelecektir diyoruz. Hoş bir soru. Dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Yani şu üçgeni alanı bulmak için geniş açılı üçgen mantığıyla bu tabana inen yükseklik burası olmuş oldu. Ve 15. tipte de artık bu bölümü bitirmiş olacağız. Şimdi 15. tipte arkadaşlar ikinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizliğin çözüm kümelerinin gösterimi. Aslında lise 1 ve lise 2'de gördüğünüz eşitsizliklerin mantığıyla aynı. Değişen hiçbir şey yok. Normal çiziyorsunuz. Sonra değer veriyorsunuz. Ondan sonra da parabol hangi tarafı tarayacağına bakıyorsunuz. Büyük eşit küçük eşit olduğunda normal parabol çiziyorsunuz. Olmadığı zaman da ne yapıyorsunuz? Kesik çizgilerle, büyük küçük olduğunda da kesik çizgilerle çiziyorsunuz. İlk sorumuzu anlatalım. Şimdi y büyük eşittir eksi x kare artı 6x eşitliğini sağlayan noktaların dik koordinat düzlemindeki görünümü aşağıdaki hangisidir? Bir kere eşitlik olduğu için A seçeneği olmaz. Onu eledik. Şimdi ben burada direkt olarak bunu çizeceğim.
Tamam mı? X'e 0 verdiğimde y'si 0. 0'a 0'dan geçecek. Hepsi geçiyor. Ondan sonra y'ye 0 verdiğimde eksi x kare artı 6x 0'dan ne gelmiş olacak? X parantezinde eksi x artı 6, x 0 ve 6 geldi. Tamam. 0, 6, 0, 6, 0, 6. Bunlarda da bir sıkıntı yok. Şimdi ben burada bir nokta alacağım arkadaşlar. Eğer bu sistem noktayı sağlıyorsa o noktanın olduğu bölgeyi tarayacağım. Sağlamıyorsa diğer bölge. Şimdi orijinden geçmeyen sistemlerde 0, 0 alırsın ama orijinden geçtiği için ben diyorum ki ne alalım? Basit bir nokta olsun. 1'e 0 noktası. Nerede yazacağım bunu? Burada yazacağım. 1'e 0 noktası için 0 büyük eşittir. Eksi 1'in karesi artı 6 çarpı 1 oldu mu? 0 büyük eşittir. Eksi 1 artı 6 daha 5. 0 büyük eşittir 5 doğru mu? Değil. Bu yanlış. O zaman sen burayı taramayacaksın da ne tarafı tarayacaksın arkadaşım? Diğer tarafı tarayacaksın. Yani doğru cevap B olacak. Hocam burada üst tarafı değil bak. Şunlar da var. Bunların da buraları var. Bu içini taramış zaten, bu yanlış. Çünkü sağlamadı. Cevap B olacak diyoruz. Mantık bu kadar. Mantık bu kadar. 9. sınıflarda da yaparken bu şekilde yaptık. Dikkat edin arkadaşlar. Soru 2. Eksi x kare eksi 2x küçük eşit y küçüktür 1 eksi x kare eşit sistemi sağlayan noktaların dik koordinat düzlemindeki görünümü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi grafikler hepsi aynı çizilmiş. Ben o yüzden grafikleri çok bulmaya çalışmayacağım. Ama hangisi hangisi hepsi, evet hepsi aynı çizilmiş. O yüzden eksi x kare eksi 2x küçük eşittir y. Şimdi bu orijinden geçmiş. Bu eksi 2'ye 0 noktasından geçmiş. Bunu net bir şekilde söyleyebiliyorum. Hepsi için geçerli. Şimdi ben gene burada bir nokta alıyorum. Gene 1'e 0 noktasını alayım. Eksi 1, eksi 2 küçük eşittir 0 demiş. Eksi 3 küçük eşittir 0. Doğru. Şimdi o zaman şu normal çizdiğim parabolün 1'e 0 noktası dışarıda olduğu için dışını taramam lazım. Nereye taramam gerekiyor? Dışını taramam gerekiyor. Bu içini taramış olmaz. İçinde yer kalmış olmaz. Olmaz. Ya C ya E olacak. Tamam diyorsun. Sonra y küçüktür 1 eksi x karede. Burada 1'e 0 noktasını şimdi alamam. Çünkü 1'e 0 noktası diğer parabolün köklerinden bir tanesi. O zaman 0'a 0 alacağım burada. 0'a 0 aldığımda 0 küçüktür 1. Doğru. O zaman ben kesik çizgilerle olan parabolün içini taramam lazım. Burada evet ama öbürkünün neresini tarayacaktık hatırlarsanız? Dışını tarayacaktık. O yüzden doğru cevap C seçeneği olacaktır diyoruz. X'in ortak olan yeri taramamız gerekiyor. E seçeneği olmaz çünkü E seçeneğinde dışarı taradık okey. Ama bunun içini tarayacağım çünkü 0 0 burada olduğundan dolayı burayı sağlamak zorunda. Burayı sağladığı için de x'in de bunun dışı ve bunun içi olan yerin ortak yerini almak zorundayım. O yüzden doğru cevap C seçeneği olacak diyoruz.
Soru 3. Y büyük eşit x kare eksi 3x eksi 4, y küçük 4 eksi x eşit sistemini sağlayan noktaların dik koordinat düzlemindeki görünümü aşağıdaki hangisidir demiş. Biri parabol, biri doğru zaten. Doğrular kesik çizgiyle çizilmiş. Hepsi aynı doğru. Parabollerin de hepsi aynı parabol olduğu için kök bulma gibi bir derdim yok. Hemen 0'a 0 noktasını veriyorum burada. 0 büyük eşittir. Eksi 4 doğru. O zaman bu parabolün ben iç tarafını tarayacağım. İç. Bu dışını taramış. Olmaz. İçini taramış. Olabilir. Dış taramış olmaz. İçini taramış olabilir. Hemen bunda da yine 0'a 0 noktasını vereceğim. 0 küçüktür 4 doğru. Bu doğrunun da alt kısmını taramam gerekiyor. O yüzden bu üst kısmı taradığı için olmaz. Burada doğrunun üst kısmı taranmış olmaz. O yüzden doğrunun alt kısmı ve parabolün iç kısmının ortak olan yer C seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Bu kadar basit. Ve geldik son sorumuza ki son soru büyük ihtimalle bence bir AYT sorusu da olabilir. Yukarıda grafikte gösterilen noktalardan hangisi y büyük eşittir x kare artı 1 ve y küçük eşittir eksi x kare artı 2 eşit sistemi sağlayan bölgede bulunur demiş. Şimdi birinin kolları yukarı doğru olduğu için kırmızı ya da pembe olanın birinci olduğunu, mavi olanın da ikinci denklem olduğunu anlayabildiniz. Şimdi hemen yine 0'a 0 noktası yazarsam 0 büyük eşittir 1. Yanlış. Şimdi pembe için 0 0 noktası yanlış olduğu için iç kısmını tarayacağım. O zaman C, D, E gitti zaten. Bak A ya da B'den biri olacak. Hemen burada da 0 0 noktasını yazıyorum. 0 küçük eşittir 2 doğru. Mavi için 0 0 noktası içeride olduğu için bunun iç kısmı, bunun da iç kısmı neresi gelecek? Sadece ortak olan yer burası. Doğru cevap da B olacağını söyleyeceğiz. Evet, matematik feneri farkıyla parabollerin nesini bitirmiş olduk? Konu tiplerini bitirmiş olduk arkadaşlar. Bundan sonra uygulama testleriyle karşınızda olacağız. Arkasından biliyorsunuz ki eşitsizlikler konumuz var. Onu da bitirdikten sonra zaten yavaştan çembere doğru geçişimizi yaparız. Evet, bizde kalmaya devam edin. Eklemelerimiz devam edecek. Kendinize çok iyi bakın.